Alo, selamünaleyküm. Nasılsın benim vefakar, cefakar, fedakar karım? Allah iyilik versin. Çocuklar da iyi mi? Neredesin? Biraz sesin hasta gibi geliyor. Evde tadilat başladı mı? Avukat geldi mi? Dün. Tamam. Ben kamu denetçiliğine bu sabah verdim. Onu sen takip edersen, hatta buraya telefon açıp sorarsan da gönderdiniz mi Ankara'ya diye bir sor istersen onu. Evet, tamam, onu takip et. Yani bizim durumumuz da Müslümanların durumu neyse benim durumum da o. Yani aşağı yukarı Müslümanlar 3 asırdır rahata meylettiler. Dünya sevgisi kalplerini kapladı. Onun sonucunda Allah onların elinden dünyayı aldı, rahatlarını aldı. Rahatını düşünüp tembellik yapan rahatını kaybeder. Kanun gerçekleşti. Rahata ermek, rahatı terk edip çalışmakla olur. Ama rahata meylettiler, rahat edebilmek için. Allah'ın tokadını yedik ümmet olarak ve rahatımızı kaybettik. Allah Azze ve Celle halbuki bizi uyarmıştı. وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. Dünyaya dalmak suretiyle, kalbinize dünya sevgisi koymak suretiyle, görevlerinizi terk etmek suretiyle kendinizi tehlikeye atmayın. Dünyaya dalarsanız dünyanızı da alırım, ahireti de kaybedersiniz. Ama eğer Allah'a yönelirseniz, ahirete yönelirseniz o zaman Allah Azze ve Celle size dünyayı da verir, ahireti de verir. Müslümanlar bunları unuttular. Unuttular ve ondan sonra işte şu son 3 asırdan beri her gün daha kötüye gittik, gittik ve şu anda da dünyanın her tarafında ezilenler biziz, kanı akıtılanlar biziz, zulme uğrayanlar biziz. Allah Azze ve Celle böyle durumlar olacağını biliyordu. Sahabe devrinde de buna benzer hatalar yapıldı. Dünyaya meyil oldu, Uhud Savaşı'nda olduğu gibi. Ve işte kazandığımız zaferi kaybettik, şehitler verdik, tokadı yedik, ceza amelin cinsinden. Dünyaya dalanları Allah Azze ve Celle böyle cezalandırıyor. Dünyayı ellerinden alıyor. Galibiyet mağlubiyete dönüşüyor. 3 asırdır halimiz bu. Sahabe devrinde de aynı şekilde böyle, şimdi tabii şimdiki kadar büyük çaplı bir hata değil ama bir anlık bir gaflet ve sonuçta Uhud'da olanlar oldu. Üzüldüler tabii. Allah Azze ve Celle onları teselli etti. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin buyurdu. Gevşemeyin. Bir defa bir mağlubiyet yaşadınız diye hemen gevşemeyin. Üzülmeyin. Eğer gerçekten iman etmişseniz en üstün olanlar sizlersiniz.
Buyurdu. İn yemseskum qarhun fekad messel kavme qarhun mislu. Eğer size bir yara isabet ettiyse, bir musibete uğradıysanız sizden evvel onlara da bir yara isabet etmişti. Bedir'de onlar da mağlup olmuştu. Onlardan da bir sürü insan ölmüştü. Yani bir musibete uğradınız diye hemen moralinizi bozmayın. Mücadeleye devam edin. Ve tilkel eyyâmu, Allah Azze ve Celle bu kanunu neden koydu? Yani neden bazen kafirlere gücü kuvveti veriyor? Neden bazen Müslümanlara veriyor? Şu günleri, şu içinde bulunduğumuz günleri insanlar arasında evirip çeviriyoruz buyuruyor. Bu demek Allah'ın bir sünneti. Bu bir kanun. İnsanlar arasında evirip çeviriyoruz. Neden Allah böyle yapmaktadır? وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذِينَ آمَنُوا ve içinizden iman edenleri ortaya çıkartmak için ve yettehize minkum şühedâ ve bir de sizden şehitler ve şahitler edinmek için Allah böyle de yapmaktadır. Allah'ın muradını anlayın, ona göre moralinizi bozmayın. Allah sizi terbiye ediyor. Yanlış yaptığınız zaman bu şekilde cezalandırıyor. Sonra yine size yardım edecektir. Allah Azze ve Celle sizin Rabbinizdir. Sizi koruyacak olan O'dur. Başkalarından bir şey beklemeyin. Yine Allah'a dönün. Allah yine size mutlaka yardım edecek. Çünkü siz üstünsünüz. Hakikaten iman ettiyseniz ne yönden üstünsünüz? Hem iman esasları yönünden, hem ibadet esasları, hem ahlak esasları, hem medeniyet esasları, insani ve ahlaki değerler yönünden, her yönden siz üstünsünüz. O halde moralinizi bozmayın. Ve Allah'ın yani bu şekilde bir sünnetin olmasının hikmeti nedir? Demek ki bir hakiki müminleri ortaya çıkartmak, ya elmasla kömürü ayırmak birbirinden ve bazı Müslümanların şahit olması ya da şehit olması için. Bunun dışında bir de ondan sonraki ayette de Allah Azze ve Celle buyuruyor, iman edenleri arındırması için. İman etmiş olanları bazı günahlarından arındırmak, onları temizlemek, daha kaliteli bir Müslüman haline getirmek için onlara bir takım musibetler verir. Tür musibetler her zaman günahlardan da kaynaklanmaz. Bazen Allah Azze ve Celle kullarını arındırmak için, yükseltmek için musibetler vermiş de olabilir. Ve ondan sonra yine buyuruyor ki, bir sebebi de kafirlerin kökünü kurutmaktır. Yani Allah onlar öyle zulümler yaparlar ve Allah da onların o zulümlerinden ötürü onların kökünü kurutmak ister. Onlara o yüzden böyle bir fırsat vermiş olabilir. Sonra buyuruyor ki em hasibtum en tedhulul cenne, siz cennete gireceğinizi mi sandınız? Velemme ya'lemillahu lezine cahadu minkum, sizden cihad edenleri ve Allah bilmeden, onu ortaya çıkartmadan, sabredenleri bilmeden ve sabredenleri ortaya çıkartmadan, yani kömürle elması ayırmadan hepinizin böyle toptan cennete gireceğinizi mi sandınız? Böyle bir şey mümkün değil.
Yani bu Allah'ın bir sünnetidir ve o sünnet gerçekleşecektir. Zor zamanlar olacak ki kimler sağlam, kimler çürük o zaman anlaşılabilsin. Herkes Allah'ı sevdiğini iddia eder. Ama Allah yolunda sevdiklerini terk edemeyenler en çok Allah'ı sevdiklerini iddia edemezler. Gerçekçi olmaz. Allah yolunda çilelere katlanmayanlar, güle ulaşacağından şüphe ettiği için dikenlere katlanamayanlara benzer. Eğer gerçekten güle kavuşacağını bilseydi, bundan emin olsaydı herhalde o dikenlere de katlanırdı. Demek ki bu bir iman sorunu. Yani birçok insan aslında cennete hakkıyla iman etmiyor. Cennet hakkıyla iman etmiş olsaydı bu uğurda da birçok şeye katlanabilirdi. Dava adamlarının zor ve korkulu anları rahat ve korkusuz anlarından çok daha fazladır. Bir davanız varsa ister hak ister batıl, bu bütün dava adamları için böyle. Onların zor ve korkulu anları her zaman çoktur. Rahat ve korkusuz anları azdır. Ve insanların ne oldu böyle zamanlarda ortaya çıkar. Tehlike olmadan korkaklık ortaya çıkmaz. Mal olmadıkça cimrilik ortaya çıkmaz. Makam olmadıkça kibir ortaya çıkmaz. Demek ki yani insanların ne olduğunu ortaya çıkması için Allah Azze ve Celle bazı imtihanlar yaratıyor. Son tarihimizde Haneli Salih Bey diye bir zat var. Şehit edilmiş, idam edilmiş. Onun bir dörtlüğü birisi mektupta yazmıştı da şöyle diyor: kul bizi zulmen mücazat etse perva etmeyiz. Şüphemiz yoktur ki indallah'ta mecur olmuşuz. Yani kullar bize zulmetseler, ceza verseler çekinmeyiz. Şüphemiz yok ki Allah katında biz sevap kazanmışızdır. Ehli hakkız, korkmayız idamiden, berdariden. Çünkü teyid-i ilahiyle mansur olmuşuz. Allah'ın desteğiyle muzaffer olmuşuz. Dolayısıyla hiçbir şekilde yani müminlerin bir pervası olmamalı. Madem yolları Allah yoludur, korkmamalıdırlar. Yollarına devam etmelidirler. Tohumlar toprağa, dava adamlar zindana düşünce filizlenir. Davalar zindanlarda büyür, zulme uğradıkça.